Arsen Hanım gitti.
Hoppa.
Öyle mi? İyi.
Dur, saat kaç? Aa, bu şey vardı. Tren şeyi ona çekeceğim.
Gerçekten kadın gibi davrandı.
Şimdi. Tamam. Gir kanka.
Beni ne kadar mutlu ettin bilemezsin.
Selamünaleyküm.
Sen mutlu ol diye yapmadım.
Hadi ben soyuyorum.
Biliyorum ama benden bir arka eksik etmez.
Oo. Tamam, elli dokuz saniye. Baba Pido.
Şimdi canım yanıyor olabilir ama bu da geçecek, göreceksin.
Oğlum bilgisayardan da ne kadar eğlenceliymiş de. Telefondan daha eğlenceli oldu ama telefondan oynay oynanmıyor artık.
Bütün keyif
Ben bilgi ablam yükledi bilgisayarı, çok şanslıyım.
Olduğunu bu kararından asla pişman olmayacaksın,
Bilgisayardan da oynanır. Hesap nokta com nokta t r'den alıyorum ben.
Arsen etmemeli insan olduğunu
Yoksa, yoksa hesap nokta com nokta t r'den acayip şey alınıyor.
olduğunun da farkındasın.
Belki short videosu Lucky Block açılımı yaparım.
Yara almaması için çabala.
Hayır, ben niye kapattım şimdi? Özel sonucumdu.
Böylesi herkes
Aha, kaç kaç saniye? on saniye yakın.
Sana Arsen'den başka kimseden hayır yok.
Bismillah.
Bunun farkına vardığın için bir daha kutluyorum seni.
Dört. Tren. Tren geliyor. Hoş geldin.
Yemek yedirmek istiyorsun.
Aha. Ha, acil. Çıf çıf. Oh, Baba Hero.
Bir de gece bir şey lazım olur kalkamazsın falan. Telefonla ister. Beni bu kadar düşündüğün için ne kadar mutlu oluyorum bilsen.
Abi. Şimdi biz bunu bekleyeceğiz.
İyi geceler.
Tamam. En iyilerini alacağım. Ama otuz saniye falan kalsa hemen direkt ben şeyleri en çok. Ay, şunu görmedim ya. Almam. Bir not kartı almayacağım. O ne ya? Alacağım neyse. Abi her şey aynı zaman.
Dengemi karıştırmıştım.
Tamam. O teşekkürler.
Müjge, Korkan hep bunları vermesin.
Abi onu ben alayım.
Beni de bu öldürdü.
Bunu almam gerek yok. Oh tamam. Tamam.
Sadece biraz zaman. Korkaksın.
Sakın gitme.
Dün gece de konuşmayı saklandım. Sabah yaşadığını bile bile ne halde gördüğünü merak etmeden amcanın evine gitmiştim.
Yes. Tamam, teşekkürler.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tam biraz onu bekleyeceğim.
Seni dün akşam
Evet, sayıya bakın, çok var. Ya abi hep o gün ay geliyor. Index de var.
Hastaneye geldiğinde
Ben aldık. Ha, şeyden aynı şey geliyor. Ha, şunu ben nasıl alttan?
İçeri girseydin kazayı nereden öğrendiğimi soracaktı.
O ne?
Ben her şeyi açıklamaya gidiyordum halbuki.
Aa tamam.
Her şeyi.
Şu, arkadaş şunu ben al.
Sana güvenmiyorum. Korkaksın. İlişkimi yüklenecek cesaretin yok senin. Acizsin.
Lütfen beni dinle biraz daha. Özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim canım. Canın yandı mı?
Gitme.
Tamam, bunu alırız.
Tamam.
Tamam müzik. Geri geri giderken.
Seni seviyorum Bihter. Seni çok seviyorum. Evet, acizim, affet. Çaresizim ama seviyorum seni.
O zaman artık bana sadece uzaktan bakabilirsin. Ait olduğun yerde.
Abi bir tanesini onu almayacağım.
Amcanın yanında.
Şunu biriktireceğim ben.
Amcanın kolunda. Amcanın yatağında.
O gitsin istemem. Abi hızlı bir, bir tane daha şey gelsin alacağım. Maalesef. Ha, bir tane daha gelsin, tamam şunu bir tane. Tamam, bunu alabilirim. Hadi geç. Tamam. Alacağım. Hayır. Olsun, bir şey olmaz. dokuz tane hediye.
Yine bir telaş bir koşuşturma var yukarıda.
elli tam Lucky Block açar alalım. Evet, kursa diye piyasa sevinirim.
Sen de yat artık, sabah erken kalkacaksın.
Bu gece uyku tutmaz beni. Nasıl Heyecanlıyım bilemezsin. Yarın yavrumuza kavuşuyoruz.
Bu hasretlik çok zor geldi bana. Bitti mi? Topladın mı yukarıları iyice? Bir şeyler oluyor. Behlül Bey bir hışımla çıktı. Ne oldu anlamadım.
Kalsın.
Telefon mu geldi nedir? Bilmem valla. Herkese bir hal oldu. Yüzler gülüyor ama var bir şeyler.
Bunca olay yaşandı. Daha ne olsun? Sinirler bozuk tabii.
Tavus kuşunun keyfi yerinde. Bir tek onun gözlerinin içi gülüyor. Ama köy yanar, deri taranır. Umurunda mı onun? <laughs> Ayhan çok şık bir kolye almış Bihter'e. Yemekte taktı boynuna. Çok değerlidir mutlaka. E herhalde.
Direkt kutu.
Tamam hadi çıkabilirsin. İyi geceler efendim.
Abi direkt kutu. Hediye varsa açayım. Ha videoyu kapatacağım.
Alo. Buradayım. Ah, nasıl rahatladım bilemezsin. Öyle gerilmişim ki ben de.
Şu bir tane, iki tanesini birini satayım.
Neyse ki akşam iptal değil. Oh çok şükür. Bihter kalkmış normalde kesin.
Köpek olsaydı acayip şey olurdu da. Tamam, tek bu gold'u kalabilir. Son kez daha şöyle bir gideyim bakayım.
Neyin var senin?
Bir şeyim yok.
O telefon konuşmasından sonra sessizleştin.
Hiç farkında değilim.
Bye bye.